Değil mi? En büyük, en büyük burada benim. Arkadaşlar da gelsin, hep beraber bir çekilelim ya. Kars, Ardahan, Iğdır bu bölgemizdeki bütün insanların hizmete ihtiyacı vardır, hizmet susamıştır. Çalışma anlayışında devletle nikah yapmışız biz. Devletin adına vatandaşa devletin verdiği imkanları, hizmeti yürütmekle mükellefiz. Bundan hiç ayrılmadım. Bunca yıl, kırk yıl arkadaşlar bir ömürdür. Ama geriye dönüp baktığımda da keşke şunu yapmasaydım dediğim bir şey olmadı. Vicdanen rahatım. Emeklilikte de yine sizlerle beraberim. Telefon değiştirmek yoktur, açıktır. Her zaman biriz, beraberiz. Ben teşekkür ediyorum. Hepinize ayrı ayrı, hepinizin bende yeri ayrıdır. Allah bahtınızı açık etsin. Allah sağlık. Allah sizlere de sağlık.
Sizleri de alayım. Bir de şuradan şöyle.